Merhaba der.
Merhaba arkadaşlar.
E şimdi bu evi ev turu yapacağız. Ev birazcık dağınık olabilir arkadaşlar. E, videoda ba- başka yerlere de gidebiliriz.
Markete gideceğiz bir de.
Arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık heyecanlandım sesim böyle geliyorsa. <laughs> Ay. Şimdi arkadaşlar e, buradaki slime'ları göstereceğim ilk önce.
A-
Burada slime oynuyorduk videoyu çekmeden önce.
Aynen.
Ay yüzüne yapıştı.
Hemen tutarım.
Koyalım. Şimdi elimizdeki kedileri de bırakalım. Bir sürü hayvanımız var arkadaşlar. Yani tavşan desen var, domuz desen var, kedi desen var. Yani her şey var arkadaşlar.
Kedimiz bir yer var orada.
Köpeğimiz bile var arkadaşlar. Şimdi buradan mutfağı göstereceğim. Mutfakta
Böyle.
burası. Şimdi burada bir tane kahve makinesi var. Bu niye buradaysa. Kahve makinemiz var. Bunlar var arkadaşlar. Şimdi bir de yatak odasını göstereceğim. Yatak odasında çok güzel şeyler var arkadaşlar. Mesela şuna bakın.
Burada çocukların
Şuna bakın arkadaşlar, çok tatlı. Bir de arkadaşlar şimdi göstereceğim şeye bayılacaksınız. Bunu ben almak istiyordum gerçek hayatta da. Ama alamadım arkadaşlar. Bunu yerine koyalım. Böyle güneş kremim var.
arkadaşlar burada çocuklarımızın e, ranzası, yatağımız falan var.
Evet. Burada kıyafetler var arkadaşlar. Burası birazcık dağınık. Yani gösteremeyiz, o kadar dağınık. Burada valizler var. Valizlerde valizler var. Bir bakalım. Açılmıyor. Heh, sonunda arkadaşlar. Bakın, aha kurbağa, kurbağa var. Kurbağamız da oldu arkadaşlar. Koyalım.
Tuğba.
Bakın tam da bir e, hayvanat bahçesi. Bunu da buraya koyalım. Bunu, ay bu çok tatlı. Bunlar çok tatlı.
Arkadaşlar bu arada biz e, yakın zaman bugün bir sürü video atabiliriz. Şaşırmayın yani.
Evet.
Burada en sevdiğim kıyafetlerden birini göstereyim mi arkadaşlar? Bakın bu çok tatlı. Çok güzel, yılbaşına uygun bir şey. Burada. Bir de burada bir tane şapkam var arkadaşlar. Burada. Çok güzel. Rengarenk taraklar var orada. Evin anahtarları var. Bir de şey, tuvaleti göstereyim. Tuvalet de böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bunları nereden buldum diyorsanız e, postacıdan o dolap gibi bir şey var ya, oralardan buldum bu ikisini. Yani siz de bulabilirsiniz. Bunun, yani buradaki e, en güzel şeyleri oradan aldım.
Arkadaşlar bir de bu, bu oyunda e, şunlar yok, boşuna yüklerken heyecan yapmayın. Bu oyunda hastane oysa bile bu oyunda hastane oysa bile parayı.
Evet.
Bir de araba yok bu oyunda.
Araba tabii olmaz. Bunu buraya koyalım. Çocuklar da gelsin. Çocuklar slime oynuyordu. Slime'la oynamaya devam etsinler.
Oha anne,
Aa!
buharlaşmış.
Ay ne oldu? Yüzüme slime yapıştı daha önce. Evet tamam tamam geçer o. Şimdi arkadaşlar e, çocuklar çocukları uyutup e, biz şehir gezisine gideceğiz. Ama tam tam burayı gösterince tam göstermedik buraları, valizlerdeydik.
Aynen.
Mesela bunu göstereceğiz arkadaşlar. Aa!
Çıkmıyor.
Arkadaşlar bunlar var. Ama gereksiz şeyler var. Kapatalım geri. Ben bunu neden aldım ya? Valizleri boşaltmayı mı unutmuşum? Eh, kapanmıyor arkadaşlar. Heh. Burada çantalarım var. Burada çantalarım var arkadaşlar. Bunu açalım.
Arkadaşlar
İçinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Dışı çok güzel. İçinde de umarım güzel şeyler vardır.
Arkadaşlar bu oyunda neydi böyle başta insanların karakteriyle de oynayabiliyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar şimdi açıyorum. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Oy. Bu ne? Bu neydi lan? Ay bu niye yanıyor?
Arkadaşlar şimdi ben ne bulduğuma inanamayacaksınız. Çok güzel bir şey buldum. Şuna bakın arkadaşlar, çok tatlı. Yine de ben bununla duracağım arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Ay buradaki her şey çok tatlı arkadaşlar. Kesin almanızı tercih ederim bunları.
Ve bu
Ay en sevdiğim şey arkadaşlar. Bununla gideceğim. Kesin, kesin bununla gideceğim.
ve neydi telefon ara, ar, ararsanız Pet, Pet Shop'ta satılıyor.
Bunu da sonra giyeceğim arkadaşlar. Alışveriş merkezinde. Arkadaşlar bakın. Ben sonunda şunun kıyafetini bulabildim. Bakın bir bu var. Benim şapkası da bende var. Böyle. Ama ben bununla gideceğim. Çok güzel. Arkadaşlar şurada bunlar yazlık şeyler. Bu mayo, bu mayo. Benim bir tane daha mayom vardı. O da şurada arkadaşlar. Hemen alayım. Burada. İki tane mayom olmuş oldu. Koyayım. Seninkini de buraya koyayım. Bunları geri buraya koyuyorum arkadaşlar. Sonra alacağım. Arkadaşlar bir de çok seveceğiniz bir şey var. Bakın arkadaşlar uyku tulumu var.
Ar, arkadaşlar neydi?
Bakın çok güzel.
Hay, hay e, linke ve yorum atmayı ve zile dokunmadıysanız hemen dokunun.
Evet. Arkadaşlar hemen abone olup ve like atın. Abonelerinize ve like'larınıza ihtiyacımız var. Değil mi?
Aynen.
Şimdi ne yapacaktık? Heh, evet. Hmm, maskeni tak. Ben de maskemi alıp geliyorum arkadaşlar. O zamana göre kadar görüşürüz. Arkadaşlar maalesef şeyimi bulamadım.
Hmm.
Maskemi bulamadım. Arkadaşlar maske maskeyi de e, tak takamayacağım. Bir de çocukları uyutacağız. Değil mi?
Evet.
Evet.
Bu arada bir de e, gerçekte maske yapma, takmayı asla ihmal etmeyin. Daha koronavirüs çünkü devam ediyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten maskeyi takmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Yoksa koronavirüs olabilirsiniz.
Koronavirüs koronavirüs şakaya gelmez.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi biz çocukları uyutacağız.
Gördüm gördüm abi. Ya şansı hiç yok mu?
Evet arkadaşlar, onlar uy uyuyor. Yani uyuyorlar. Onlar uyuduğuna göre biz gidebiliriz.
Ya yüz elli iki yüz on lira.
Değil mi? Arkadaşlar şimdi biz alışveriş merkezine gidiyoruz.
Ya genelde özel olsun. Lazımsa özel olsun.
Maskesiz gitmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Oyun olduğu için böyle gideceğiz. Maalesef böyle gideceğiz.
He, şansı hiç yok.
Ama gerçek hayatta maske takmayı gerçekten ihmal etmeyin.
Sen bundan oyna oyna.
Şimdi telefonları alacağız.
Sen bundan özele git.
Telefonlar nerede ya? Çantamdaydı. Çantamı nereye koydum?
Şöyle on beş on altı o civarda bir dene şöyle. Bak. Özelde şöyle abi. Yerin kötüyse karşını belli ediyor zaten.
Arkadaşlar çantamı kaybettim.
İki asansör Yerin kötüyse belli ediyor zaten çıkacak.
Ay yüz liraya almıştık onu.
En son aşağı, en son aşağı
Arkadaşlar.
Eğer yerin de iyiyse belli ediyor kendini zaten.
dolapta değil miydi?
Oraya koymuştum da.
Bazen mesela çift nokta yerine yarar.
Geri aldım galiba ben oradan.
Orada aç.
Arkadaşlar her yeri iyice dağıldı ya.
Kasaya git.
Ama ne yapayım arkadaşlar, kayboldu.
Fakat geldi çift nokta yere. Bu sistem vermiyor.
İçinde cüzdanım vardı, telefonlar vardı. Nerede?
He.
Arkadaşlar ben bunu bulup geleceğim. Arkadaşlar araya araya bulamadık. Telefonlarımızı alamayacağız ama anahtarları kesin alacağız arkadaşlar. Ay düştüm arkadaşlar. Şimdi şuraya oturayım. Anahtarları şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada bu tanayda neydi? Car Parking videoları da atacağım. Ee, ama o araya bir dakika e, diğer kişi yardımcım olmayacaktır. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar dediği gibi.
Beş abi.
Ee, şimdi buradan ben şeyi alacağım. Bir tane kitap alacağım.
Tamam.
Yok ya, almasam mı ki? Arkadaşlar.
He, iyi olur ya.
Arkadaşlar şuradaki telefonumuzu alacağım. Telefonu alacağım. Bir değişik olsa bile. Arkadaşlar valizle gitmemiz gerek. Aa, şu valizi alacağım arkadaşlar. Hem güzel bir valiz bu. Değil mi?
Aynen. Ve arkadaşlar e, bu videolar araba videoları ve Car Parking, Minecraft, Roblox bu videolar olacak.
Evet arkadaşlar.
Arada bir e, bu videolardan da yayınlayacağız.
Evet. Arkadaşlar bu valiz de olmuyor. Nasıl bir şey bu?
Yok onu onu ifade etmezsen kalın ya.
Hmm. Arkadaşlar her şeyi çekeceğim. Heh, tamam. Bu valizde de sığar herhalde. Lan! Buna da sığmıyor. Arkadaşlar biz e, telefonsuz gideceğiz. Buna karar verdik. Ama başka telefon var mı ki? Aha. Arkadaşlar benim akıllı e, şeyim var. Hı, akıllı e, fotoğraf makinem var. O bir şeyleri arayabiliyor yani. Bunu alacağım. O yüzden bunu almamıza gerek kalmadı. Biz şimdi alışveriş merkezine gidiyoruz. Arkadaşlar e, biz
Alışveriş merkezine geldik.
evet. Şimdi buradan e, çocuklara oyuncak alabiliriz. Burada oyuncak bölüm var. Ama biz şimdi burada e, pet shop'lara bakacağız.
Aynen.
Niye? Çünkü arkadaşlar e, mamalarımız azalıyor.
Ve arkadaşlar e, Pet, Pet Shop e, şey şehirde yanında e, alışveriş malzeme yeri ile Pet Shop'un köpeği var. Gir, gel, gel, oyuna girdiğinizde anlayın diye söyleyeyim.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan birazcık para yatıralım. Arkadaşlar basamadım. Arkadaşlar e, birazcık donuyorsa e, özür dileriz. Birazcık donuyor. Değil mi?
Aynen.
İnternet fazla çekmiyor arkadaşlar. Şimdi bunları koyuyorum valize. Ha.
Arkadaşlar koydum. Birazcık donuyor. Arkadaşlar yanlışlıkla fotoğraf çektim.
Yok.
Heh. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada. Ay arkadaşlar burada ne çok para var. Ay. Ay gözlüğüm. Tamam anladık. Anladık anladık. Hanımefendi bu niye ötüp duruyor? Ee, önüne geçiyorsunuz o yüzden. Geçmiyorum ki. Şu an yanında duruyorum. O zaman, o zaman burada görünmez bir insan var. Ne?
Arkadaşlar değirdi.
Arkadaşlar, görünmez bir adam varsa ben buradan kaçarım. Dur dur kaçmayın, şaka yaptım. Hey şaka mı? Oh. Ay. Şimdi o zaman bir şeyler alalım. Poşet alalım. Ya bu yine ötüyor. Şimdi buradan poşetimizi aldık. Paraları da poşete koyalım ya. Valize sığmadı. Allah.
Ar- arkadaşlar az önce ben yoktum. Şimdi geldim.
Evet arkadaşlar. Şunu da bir çekelim ya. Ay bu ne? Yiyeceğim ben bunu. Bunu da ben yiyeceğim. Kafama kara, karabiber döküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şunu biliyor musunuz bilmiyorum ama göstereceğim. Bakın. Bakın bakın. Gördünüz mü? Şimdi bunu döküyorum.
Acı sos.
Şimdi bunu döküyorum arkadaşlar.
Ketçap. Oh ne güzel gider yemeğin yanında.
Evet arkadaşlar. Burada da güneş var arkadaşlar. Geceye dönüştürdüm. Gündüze dönüştürdüm. Ve burada siyah benim galiba.
Ben içiyorum.
Benim içeceğimi işte. Ben de içeyim şöyle bari. Dur bir de kafama dökeyim. Oh. Şöyle kafama dökeyim. Tamam.
Ay! Yine doldu bu. Artık dolma. Bu ne? Hiçbir şey.
Müge. Vallahi ne olsun. Miko dayından.